Şöyle yan çekiyorum.
Olur, çek Aleyna, biz de atarız. Tamam, başlıyorum. Değerli basın mensupları, e, hoş geldiniz. Ben Eczacı Yalçın Bakır, bağlı olduğumuz Sakarya Eczacı Odası Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Düzce İl Temsilcisi olarak sizlere Türk Eczacılar Birliği'nin bölgeler arası toplantıda e, karara bağladığı deklarasyonu e, bildirmek için buradayız. Ben ve yönetim kurulu üyelerim. Türk Eczacılar Birliği ve elli dört Bölge Eczacı Odası Başkanlarının ve yöneticilerinin kırk üçüncü dönem birinci Bölgeler Arası toplantısı için yirmi üç yirmi beş Haziran tarihlerinde Konya'da bir araya gelmeleri sonucunda bu toplantı e, neticesinde bazı kararlar verilmiştir. Bu kararlardan en önemlisi Türk Eczacılar Birliği, tüm bölge eczacı odaları ve ülkemizin dört bir yanında hizmet sunan meslektaşlarımız üstlendikleri sorumluluğun bilincinde toplum sağlığını koruma ve geliştirme için var gücüyle çalışmaktadır. Ancak mesleğin karşı karşıya kaldığı sorunlar artık katlanılamaz bir boyuta ulaşmış durumdadır. Eczacılık mesleği benzeri daha önce hiç yaşanmamış bir ekonomik tehdit altındadır. Bu tehdidin ana sebebi iki bin dokuz yılından bu yana eczacılarla ilgili olan bölümü bir türlü değiştirilmeyen ilaç fiyat kararnamesidir. on üç yıldır değiştirilmeyen ilaç fiyat kararnamesinin yarattığı koşullara bir de ekonomik krizin eklenmesi eczacıları tamamen tüketmiştir. Eczacılar kira, elektrik, doğalgaz, personel gideri gibi rutin ödemeleri dahi yapamayacak noktaya gelmiş, ecza depolarına ödemeleri birikmiş ve bir kredi borcunu başka bir kredi borcuyla ödedikleri bir borç sarmalına girmişlerdir. En temel işletme giderlerini dahi karşılayamaz duruma gelen eczacıların bu borç sarmalından çıkması mümkün görünmemektedir. İki eczaneden birinin kapanma tehlikesi yaşadığı bu ortamda eczane iflaslarının başlaması an meselesidir. Türk Eczacılar Birliği bu konuda diyalog kanallarını sonuna kadar kullanmıştır. Türk Eczacıları Birliği'nin sorunun çözümü için yaptığı sayısız girişim ve uyarı göz ardı edilmiş, her türlü yapıcı öneri görmezden gelinmiştir. Mesleğin sorunlarını çözme gayretinin gösterilmesi bir yana, içinde bulunduğumuz krizin derinleşmesine her geçen gün seyirci kalınmıştır. Ne yazık ki kırk dört bini aşkın eczacının ve eczacılık mesleğinin sorunları görmezden gelinmiş, adeta yok sayılmıştır. Mevcut koşulların sadece bugünün, bugünümüzü değil, geleceğimizi de kararttığı aşikardır. İkinci konu başlığımız özlük hakları. Sağlık çalışanlarının özlük hakları ile ilgili geçtiğimiz haftalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen son yasal düzenlemede kamu eczacılarının hak ettikleri şekilde yer almaması mesleğimize bakış açısının bir başka tezahürüdür. Kamuda görev yapan eczacılarımız ile kamudan emekli eczacılarımızın uğradığı hak kaybı kabul edilemez.
Bir başka konu başlığımız ilaca erişim sorunudur. Hastaların ilaca erişim sorununun çözülmesi bir yana, ilaç yoklukları artık daha sık periyotlarla yaşanır hale gelmiştir. Son dönemde özellikle diyabet, tansiyon, kalp hastalıkları gibi kronik hastalıklara ait ilaçlara erişimde güçlük yaşanmaktadır. Hastalarımızın yaşadıkları bu mağduriyetin sorumlusu eczacılar değildir. Yaşanan bu soruna kalıcı ve gerçekçi bir çözüm bulunmazsa vatandaşlarımızın ilaca erişimi her geçen gün daha da zorlaşacaktır. Bu durum ciddi sağlık sorunları yaratacaktır. Bununla birlikte başta onkoloji ilaçları olmak üzere çok sayıda yeni nesil ilaç Türkiye'ye gelmemektedir. Hastalarımız daha etkin ve yenilikçi tedavi yöntemlerinden mahrum kalmaktadırlar. Bir başka konu başlığımızda fiyat farkı çıkan ilaçlar. Hastalarımıza fiyat farkı çıkarmayan ilaç neredeyse kalmamıştır. Bazı ilaçlarda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşıladığı tutarın daha fazlasını hastalarımız cebinden ödemek zorunda kalmaktadır. Mevcut ekonomik koşullar düşünüldüğünde hastalar açısından sürdürülemez olan bu durum eczacılar açısından da mağduriyet yaratmaktadır. Buradan ilan ediyoruz ki eczacılık mesleğinin varlık yokluk mücadelesi verdiği bir dönemde Türk Eczacılar Birliği ve elli dört Bölge Eczacı Odamızın öncelikli gündem maddesi mesleki sürdürülebilirliği sağlamaktır. Burada ifade ettiklerimizin dışında mesleğimizin çok sayıda çözüm bekleyen sorunu bulunmaktadır. Tüm bu sıkıntıların ve eczacılık mesleğinin sorunlarının görmezden gelinmesi mesleğimizin sorunlarını çözme istek ve iradesinin bulunmadığını göstermektedir. Eczacılar kendilerini yok sayan bu iradeye boyun eğmemeye kararlıdır. Eczacılar olarak birlikte eylemsel tavır gösterme kararımız mesleğe başlarken ettiğimiz yeminin gereğidir. Bu yeminin gereği olarak harekete geçmekten başka çaremiz kalmamıştır. Meslek onurumuzu korumak için gerekirse eczane kapatmada dahil olmak üzere kademeli eylem planımız acilen hayata geçirilecektir. Bu çerçevede anayasal, demokratik haklarımızı kullanacağımız yönündeki güçlü irademizi kamuoyunun bilgisine sunar. Teşekkür ederiz.